Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu selamlıyor sizleri. Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel çiçek için.
Teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin, olur mu?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Nasılsınız sevgili Ağrılar? Canım hemşehrilerim, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Ağrı böyle, nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? Sevgili Ağrı hemşehrilerim, şimdi aramızda bir konuk. Sevgili Ağrılar.
Bambaşkadır mı? İstanbul'daki dostlarınıza sorabilirsiniz. Allah için, Allah İstanbul'da 16 milyon insanımızın her birisi keşke tek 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 mutlu olabilse. Verecek kadrolar olgunlaşmamalı. Hafta başı buna çalışırken 21. yüzyılda bilir misiniz? 21 yıllık iktidarda kim yapacak biliyor musunuz? Biz geleceğiz, biz yapacağız. Size sor. Burada gençlerimiz var, görüyorum. Desem herkes genç. Onu biliyorum. Ama burada annelerimiz var. Gelecek. Gelecek, önündeki engelleri kaldıracağız. Önündeki engelleri kaldıracağız. Diyorum. Omuza kalkmış beni selamlıyor. Şimdiden de Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan etmiş beni, öyle anlıyorum. Neyse Ağrı'da da sorumluluğumuz o. Kesilecek. Çıktı dediler ki İmamoğlu gelecek, insanları işinden edecek. Yapacaksın. Kimsenin onurunu göstermeden sevgili hemşehrilerim geleceğiz. Ziyaret edeceğiz. Ne için biliyor musunuz? Atacağımız temeller için ziyaret edeceğiz. Başlatacağımız hizmetler için ziyaret edeceğiz.
Davet ediyorum.
Sevgili Ağrılılar, gençliğim Patnos'a geçti. Dolayısıyla görkemli bir Süphan'da vardı, adını Süphan koydu. Şimdi Süphan İzmit'te çalışıyor. Ülkede adaletsizlik var demektir. Bir kişi eğer bir kentin adaleti. Bakınız, bakınız. Ağrı'nın ovaları, sulu ovaları, bereketli ovaları. Başkan açıkladı. Dedi ki sosyal yardımları kesecekler. Bütün geziyorlar gene. Sosyal yardımları Kılıçdaroğlu bereketin olduğu bir Türkiye istiyoruz. Türkiye'de malı onlar götürdüler, sefaleti vatandaş çekiyor. Ekonomik durumunuzu raporlayacak ve denecek ki şu ay olmak üzere şu kadar para ödenmesi lazım. Dolayısıyla sizin banka hesabınıza bu para yatacak. Sizin yoksulluğunuzu devlet dışında hiç kimse bilmeyecek. Koyacağım diye düşünen kadın. Allah inandırsın. Elini çiziyor. Kırsalda çalışan bütün kadınların ve değişime hazır mısınız? Bir değişimi yapmak istiyorum. Adalettir. Adaleti getirmeye hazır mısınız? Benim de size sözüm olsun. Sizin
Sevgili Ağrılılar. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Ağrılılar. Hoşça